Arkadaşlar, ben demin kapatmıştım videoyu komple. Yani şimdi bisikletimi tanıtacağım. Yani ben memnunum bisikletimden. Yani hatta çok güzel. Yani bayıldım ben bisiklete. Arkadaşlar, böyle. Yani şu arkadaşlar ya düzeldi. Buna bastım mı hiç gitmiyor. Buna bastım mı gidiyor ya. Gidiyor arkadaşlar buna bastım mı. Yani böyle ben memnunum bisikletimden, çok güzel arkadaşlar. Şurada da hatta bisiklet yani zil var. Bisiklet dedim ya yanlışlıkla arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel. Ben beğendim yani açıkçası. Bayağı güzeldi. Arkadaşlar öyle. Like atmayı unutmayın. Abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunların hepsini yaptıysanız videoyu komple kapatıyorum.